Bugün sizlere beyin fırtınası tekniğini anlatacağım. Beyin fırtınası bir öğretim tekniğidir. Fikir fırtınası olarak da geçer. Yaratıcı düşünceyi olumlu yönde etkiler. Takım çalışmalarına birebirdir. Özellikle problem çözmede işimize yarar. Bu beyin fırtınası fikirlerin akla gelir gelmez açığa çıkmasıdır. Hani önce aklımıza bir fikir gelir de böyle bir süzgeçten geçiririz ya, acaba söylemeli miyim, söylememeli miyim, yazmalı mıyım, doğru mu olur, yanlış mı olur? Sonra soru geçer falan. İşte tam olarak bu. Burada akla fikir geliyor ve geldiği gibi dışarı çıkartıyorum. Geldiği gibi söylüyorum. Geldiği gibi yazıyorum. Burada önemli olan şey hiçbir şekilde kimseyi yargılamamak. Çünkü amaç fikir bulmak. Ben bir şey söyleyeceğim, o bir şey söyleyecek, bu bir şey söyleyecek derken hepimiz birbirimizden ilham alacağız ve buradan bir sonuç çıkacak. Buradan sonuca varacağız. Genelde takım çalışmasında tahtaya problem yazılır. Herkes beyin fırtınası yapar. Bunları bir yazan olur. Bunların arasından mantıklı olabilecekler işaretlenir. Tabii sadece takım çalışmasıyla olmaz bu. Aynı zamanda bireyselde de olur. Çünkü dediğimiz gibi yaratıcı düşünce. Örneğin okumayı sevmeyenlere nasıl kitabı sevdirebiliriz diye bir soru sorduk. İşte zorla kitap okutulur, sevdiği türü bulmasına yardımcı olunur, sesli kitap dinletilir, kitapların uyarlamaları dinletilir gibi bir sürü fikir. Söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum. Mantıklı mantıksız. Ondan sonra bunlardan bir eleme yapıyorum. Bu videoda da ben ödev yaparken bir şeylerden ilham almam gerekiyor. Bir şeyler üretmem gerekiyor. Ve bu süre zarfında ne olabilir, ne olamaz diye kendi kendime düşünüyorum aslında. Etrafa deli görünümü verebilirsiniz. Ama her yaratıcı bir yerde delidir. Burada yaratıcılığı yazarlık üzerine söyledim lütfen. Farklı yere çekmeyin. Ne demişler? Delilikle dahilik arasında ince bir çizgi.